Ayşegül ne yapmaya çalışıyorsun?
Benim için de zor bir süreç.
Bir insanı ya seviyorsundur ya sevmiyorsundur. Bunun cevabını vermek bu kadar zor olamaz ki. Bak yaptığın hareketler benim dengemi bozdu. Sen de anlasana. Neden kendini bir şeylere mecburmuş gibi hissediyorsun? Ayşegül neden buradasın? Bana bir cevap borçlusun.
Çünkü bu evde mecburen kalıyorum.
Nasıl?
Annem bu evde kalmam için bana şantaj yapıyor.
Ne? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Ne oluyor? Sakin ol.
Ne sakin olmasından bahsediyorsun anne? Ayşegül'e şantaj yapmak ne demek?
Ben sadece senin mutlu olmanı istedim.
Anne beni koskoca bir yalanın içine sokarak mı mutlu edeceksin? Ayşegül'ü benim yanımda kalmaya zorlayarak beni kandırdığının farkında değil misin? Ben bu kadar aciz miyim?
O zaman aciz gibi davranma! Başından beri seni sevmediği belliydi. Ama sen görmezden geldin. Bana kalsa kesinlikle izin vermezdim ama sen tutturdun Ayşegül diye.
Anne ne izin vermezdim diyorsun? Ne hakla? Hangi hakla?
Ne demek ne hakla? Sen benim oğlumsun, tabii ki koruyacağım. İlk fırsatta çekip gitti. O zaman senin nasıl paramparça olduğunu gördüm. Ne yani, duyarsız mı kalsaydım?
Anne sen aklını mı kaçırıyorsun? Hala bana iyilik yaptığını mı sanıyorsun sen? Çabuk şu görüntüleri bana ver.
Emin misin?
Anne uzatma, ver şu görüntüleri bana. Ayşegül kalmak istiyorsa kendi isteğiyle kalacak. Hileyle, hurdayla, şantajla değil. Yoksa yemin ediyorum ben de çeker giderim. Artık kimse sana şantaj yapamaz.
Çok teşekkür ederim.
Annemin şantajı benim dün geceki durumum. Bu evden gitmek istemekte haklısın. Zaten kal demeyeceğim. Tam tersine ikimizin biraz ayrı kalması iyi olacak galiba.
Sen çok ender bulunan bir insansın Çınar. Mutlu olmayı gerçekten çok hak ediyorsun.
Mutluluk. Ben seninle mutlu olmak istiyorum. Her şeye rağmen yani içinde bir yerde beni sevdiğine inanmayı tercih ediyorum. Bunu senin de anlaman için biraz zamana ihtiyacımız var.
Biraz ayrı kalmak ikimize de çok daha iyi gelecek.
Bu sefer iyi bir şey olmuş.
Bitti. Bu sefer gerçekten bitti. Çınar annesinden görüntüleri aldı. Bana da gidebilirsin dedi. Gidiyorum.
Ah sağ olsun ya. Ne kadar da iyi bir insanmış bak, görüyor musun?
Dalga geçme. Sen beni duymadın mı? Gidiyorum. Artık özgürüz.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen buradan gidersen ben bir dakika durmam burada.
Ben hele, ben hiç durmam, kimse kusuruma bakmasın.
Of Allah'ım, bir kabustan uyanıyoruz bu sabah biz.
Resmen ya. Resmen bitti. Ben önce babama giderim. Sonra bir de ev tutarım. Hatta önce evimi tutarım, sonra babama giderim.
Yalnız bir dakika. Öyle çok büyük bir şey gerek yok. İki oda bir salon. Tamamdır.
Ama bir bahçede olsun.
E havuzu da olsun.
Ya tabii canım oldu olacak. Biz Boğaz'dan yalı tutalım bitsin gitsin. Benim var zaten kenarda bir 15 milyon dolarım hazırda.
İyi o zaman ben toplanmaya başlıyorum.
Oğlum dur bir dakika.
Hadi ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu Çınar işin boşanma kısmını kabul edecek mi?
Edecek. Ya bence edecek, sorun yok. Ha, o değil de benim Despina'yı aramam lazım. Bu haber en çok onu ilgilendiriyor.
Lan ben de hemen şimdi basıyorum lan istifayı. Basıyorum lan. Oğlum neredesin?
Geldim baba. Ya baba, siz hani böyle kaçak göçek buluşuyordunuz ya. Ben bile geriliyordum ya. Çok mutlu oldum. Sonunda kavuşuyorsunuz. Oh.
Gel lan buraya.
Hadi.
Hadi.
Ayşegül seni hak etmeyecek kadar aşağılık biri. Üstelik de her önüne gelenle düşüp kalkacak kadar ne istediğini bilmiyor.
Yine ne saçmalıyorsun sen?
Seni mahzun prenses havalarıyla oyalayıp Hikmet'le ilişki yaşıyormuş.
Ne? Anne Ayşegül'den bu kadar mı nefret ediyorsun ya? Nasıl böyle bir iftirayı atarsın? Hikmet'le Ayşegül ne alaka?
Onu Ayşegül'e sor. Gözümle gördüm diyorum, anlasana.
Ortada bir yanlış anlaşılma var.
Sarılmışlardı. Nesini yanlış anlayacağım? Ay çıldırtma beni.
Ayşegül'den o kadar nefret ediyorsun ki, düşmanlığın o kadar büyük ki hiç inandırıcı değil.
Kimse senin kadar iyi niyetli değil.
Bugün yaptığın şantajı öğrenince bunu da öğrenmiş oldum sayende. Teşekkür ederim anne.
Karının seni aptal yerine koyup uyutmasına izin veriyorsun. Böyle devam et.
Alo Bülent Bey. Karımı takip etmenizi istiyorum Ayşegül.